Sizce Mardin'in en büyük sorunu nedir?
Yani ilk önce abla su sorunumuz var. E, Yani en büyük ihtiyaçtır. Sonra elektrik sorunumuz var genel olarak. Üçüncüsü de söyleyeyim, yani o da bir önemli olarak trafik sorunu. Sonra yol sorunu. Mesela çok yer asfaltsızdır. Yani asfaltsız bırak parke bile değildir. Her yer kumdur falan. Bir de su sorunu var. Bu kadar yani abla, başka yok. Daha
Sizce Mardin'in en büyük sorunu nedir?
Yollar. Berbat bir yol var hani. Kızıltepe olsun, burası olsun yollar berbat yani. Her gelen belediye aynı, giden aynı, gelen aynı, vali aynı, kaymakam aynı. Hiçbir şey değişmemiş. Bence sorun bu.
Teşekkürler.
Mardin'in en büyük sorunu uyuşturucu sorunu olmuş bu devirde. Yani bütün gençlerimiz uyuşturucuya düşmüş. Başka geçim sıkıntısı var, sağlık sıkıntısı var. Yani en büyük sıkıntımız zaten bu devirde geçim sıkıntısı olmuş. Kimse yani insanlar çalışmak istemiyor. Psikolojileri bozulmuş. Hepsi uyuşturucuya düşmüş. Mardin'in büyük sıkıntısı uyuşturucu bence. Uyuşturucu bir de geçim sıkıntısı var.
Mardin'in en büyük sorunu e, susuzluk sorunudur. Öyle söyleyeyim çünkü insan e, bu sıcakta zaten bizim Kızıltepe e, günde en azından yani kırk kırk dereceyi biz görüyoruz. E, su olmazsa zaten insanlar birbirine giriyor. Onun için e, Mardin'in en büyük sorunu sudur bence. E, hava sıcak olduğu için e, elektrikler bazen gidiyor, bazen iki gün yani hiç gelmiyor. E, klima olmasa insan ne yapacak? Şimdi sıcaktır. E, çıkıyorsun yine sıcaktır. Yani elektrik bir de su sıkıntısıdır, başka bir şey diyemiyorum.
Sizce Mardin'in en büyük sorunları nedir?
En büyük sorunu işsizliktir. İş yok. Ee, yatırım yok. Yatırım olmuyor buralarda. Yani millet stres içinde. Köyde su kesiliyor, elektrik kesiliyor. Bazen günlerce elektrik gelmiyor. Hava sıcak. Yani millet bunalıma girmiş yani iyice.
Ya Mardin'in en büyük sorunları işsizliktir, trafiktir. Yani mesela ben eski Mardin'e gidiyorum, bir saat gidemiyorum. Trafik çok sıkışık. Ondan sonra bütün gençler işsiz. Yani as, biliyorsunuz asgari ücretle de geçin, geçinilemiyor. Yani bir fabrika, bir özel sektör gibi bir şey açılsa bütün gençler orada çalışır.
Açlık parası çok var.
Bütün gençler e, gurbete çıkıyor. Artık e, geçim sıkıntısından dolayı geçinemiyor. Yani biz köyde yaşadığımızda yani trafik de sıkıntılı. Yani biraz e, köyün minibüsleri falan geç geliyor. O da var yani. Yani aklıma gelen bunlar.
Yani su arttı mı, yani insanlar çok su kullanıyor. Bir de üzerine de su çok hemen kesiliyor. Yani insan insanların en ihtiyacı budur. Bir de otobüsler çok küçük. Yani hemen doluyor. Bir de trafikte çok kaza oluyor.